Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle UCB-1 fidelerimizi ve butlu fidelerimizin ilaçlamasını yapacağız. Aynı zamanda da en son videomuzda arkadaşlar kanalları iki kez üstte sürüp kanalları kapattık. Havaların sıcak olmasına kaynaklı. Bir de ona bakacağız. Çalışmalarında bir değişme var mı ya da bir güzellik var mı? Onu değerlendireceğiz. İlacımızı kattık arkadaşlar. Devam ediyoruz. İlaç olarak da şimdi şöyle bir sıkıntı yaşadık. İlacı katarken falan videoya giriş yaptık ama kamerayı hızlı çekimde unutmuş Yavuz sağ olsun. Onun için buradan öncekiler, yani o ilaç doldurma aşamalarımız, onlar çöp oldu. Hatta isterseniz hızlı çekimde de öyle yapalım. 33 saniye olarak kaydetmiş bizim 3-4 dakikalık videoyu. Onu da hızlı çekimde koyarız. Bundan sonrasını görürsünüz nasıl bir hata yaptığımızı arkadaşlar. Şimdi ilaç olarak yine Quadris'i, Karazenk olarak Quadris'i kullanıyoruz arkadaşlar. Ki bu yıl Quadris'e alıştım, çok da güzel neticeler aldım. Memnunum yani. Pisila için de arkadaşlar Movento elimde var ama kullanmadım. Onun yerine Deltarin isimli bir ilaç kullanıyorum. Bağlara kullandığım bir ilaç. Ki bağların içinde de baktığımda arkadaşlar sırf onu kullandım bu yıl. Herhangi bir pisiladır, beyaz sinektir ya da şıralı zenge denk gelmedim. Onun için hani yok zaten pisila da ağaçlarımızda yok. Ama tedbir amacı Deltarin kullanıyoruz. Bunları söyledik arkadaşlar. Dediğim gibi hızlı çekim videoyu da izlediniz zaten, görürsünüz. İyi seyirler. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Özellikle beğenileriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. Ne kadar ekmek o kadar köfte, işin doğrusu. Başlıyoruz. İyi seyirler. Evet. Şimdi bu aralar havalar aşırı sıcak arkadaşlar. Şu anda bakın saat 17.02. Artık böyle gündüzleri erken saatlerde bir iş yapmıyoruz. Böyle ikindin vakti gelip işte ne kadar işimiz varsa Yavuz'la, yani ne kadar yaparsak yapıp bırakıyoruz. Yani şu anda bakıyorum arkadaşlar ağaçların çalışmasına. Bayağı bir güzel duruyorlar. Yani hiç sanki bu sıcaklar yokmuş gibi. Yani bir hafta 10 günden beri de öyle bir sıcaklar var ki arkadaşlar. Daha 40 derecenin altını göremedik. 41, 42, 40 bu aralarda seyrediyor hava sıcaklığı. Yani bayağı güzel gözüküyor ağaçlar gözüme ya. Sence nasıl Yavuz?
Canlı.
Canlı değil mi? Buradan başlayalım ya. Diğer tarafından mı gitsek Yavuz? Bir de şuradan bir verelim bunu ha. Evet, bu ağaç çok güzel duruyor maşallah. İn oğlum. İn babuş. Şöyle biraz ilaç verip ilerleyelim arkadaşlar.
Durup yakından bakarız. Şimdik bir iyidir ya. Birin buçuğu. Silahımız burada. Bunu açtık. Ya Bismillah ya Allah. Birin buçuğu hafif kaldı. Birin düzü iyi. Haydi sana da verelim ya. Boynun bükük kalmasın. Hemen şurada bir son durum yapalım arkadaşlar. Oradan da ilacımızı verir bitiririz. Evet. Bakın arkadaşlar. Sürmesine, ağacın çalışmasına. Bakın çok güzel maşallah ya. Yaptığımız işe değiyor arkadaşlar. Yani sulama bizi bayağı bir yorsa da emin olun bakın. Sonucunu bakın, sonradan sulamadan sonra verdiği sürgün arkadaşlar elimden yüz taraf. Yani bir yaklaşık 25 santim kadar var. Bakın aynı şekilde. Ki ağaçların genel durumu da güzel arkadaşlar bu yıl. Bakın şu alt taraf hasta olmuştu suladıktan sonra. Bakın suladıktan sonra şu parmağımdan üst taraf sürdüğü yer arkadaşlar bakın. Bu da geçen yıl diktiğimiz bir yaşında bir buttum. Fidemiz daha aşılamamışız. Yani bayağı güzel, gözüme çok güzel gözüküyor ya. Seneye bunlardan inşallah arkadaşlar meyveyi göreceğiz. Hep beraber.
Bakın sürgüne. Yani bir de dediğim gibi öyle bir sıcak var arkadaşlar. Şu anda ağaçların çalışıyor olması inanın mucize. <clears throat> Çünkü biz bile kıpırdayamıyoruz, evden dışarıya çıkamıyoruz. İşte böyle akşam üzerleri gelip hafif hafif işlerimizi yapıyoruz. Hemen şöyle birkaç tane daha buradan atıp oradan da UCB-1'lere geçelim. Hop. Ne oldu? Ya şu hortum. Heh, şöyle mi? Hani gördünüz zaten bir hastalık falan belirtisi yok ama arkadaşlar yine de tedbir amaçlı fayda var. Çünkü hasta olduğu anda ağaçlarımızın çalışması bu yıl için duracak. Seneyi beklemek zorunda kalacak çalışması için. Bizim için Antep fıstığında bir yıl bir yıl arkadaşlar. Yani öyle kaybedecek yıllarımız yok. Zaten kendi özünde, kendi fıtratında yavaş gelişen bir ağaç. Onu da hasta ederek daha da gerilere vurdurmanın bir anlamı yok. Onun için yok ya, hızlı oldu. Şunu 1,5'a çekelim. Şey yavaş oldu pardon. Bir an önce hemen şöyle cızıttırı vızıttırı yapalım. Bitsin çünkü büyük ağaçlara da geçeceğiz. Bakın çalışmamış bir ağaç. Gerçi uçlarından hafif çalışmaya başlamış. Bakın yine çok güzel gelişen bir ağaç arkadaşlar. Yok ya, genel olarak maşallah. Bunların çalışmasından bu yıl bayağı memnunum. Bakın yine güzel kurgusunu almış bir ağacımız. İşte bu aralar hava sıcak arkadaşlar. Sıcakta ilaç atmamanızı kesinlikle de ben tavsiye ediyorum. Çünkü kaş yapalım derken göz çıkarmanın hiçbir anlamı yok. Yavuz! Bak bu ağacı gel çöz oğlum bunu. Bakın bunun aşısı tutmuş, daha ipi bağlı duruyor. Yani bir de burası kayalık bir alan arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hop, sen az mı kaldırdın? Yok, iyisin. Şu en alttaki ağaca bak oğlum. İpi daha bağlı duruyor, onu çöz babacığım.
Yani böyle kayanın taşın içerisinde bu ağaçların böyle çalışıyor olması gerçekten çok iyi. Ama dediğim gibi her biri 600 ile 800 kilo arası su içti bunların arkadaşlar. Normaldir yani çalışmaları. Ha şuna pişman oldum. Geçen bir arkadaşımız da belirtmişti yorumlarda. Keşke abi şeker gübresi verseydin birer avuç diye. Şimdi biz yazın kışın organo mineral gübre verdiğimiz için işin doğrusu o topa bu yıl girmedim. Ama pişman da oldum gerçekten. Bakın bu da bir aşımız arkadaşlar. Hadi şuna da bir ısıttıralım. Evet. Ona girmedim ama keşke birer avuç üre ya da şeker gübresi verseydim. Sonradan pişman oldum. Artık onu da seneye vereceğim. Hoppala. Tekrar alta dönelim. Şunu keseceğim arkadaşlar. Bu çok gitmiş. Çok uzamış. İstediğimiz bu değil. Hop. İstediğimiz alttan beri kardeşlenmesi. Evet, şunları da atıp UCB1'lere geçelim. Orada da bir değerlendirme yaparız arkadaşlar. Evet. Yavuz. Oğlum bütün ipleri sök. Sök, uzayanları bağla babası. Evet. UCB1'lere de geldik arkadaşlar. 2, 1,5 dedik.
Bunların çalışmasında hayat yoktu arkadaşlar. Bakalım yine bir değerlendirme yapacağız. Şurada bir duralım ya. Hoppala. Bakalım bakalım bu arkadaşlar da çalışmaya başlamışlar mı? Evet bakın. Ucundan sürgün vermeye başlamış. Şuna da bakalım. <coughs> Evet bakın arkadaşlar. Elimden üst taraf yeni sürgün. Bakın buralar şuralar yok. Bu da başlamış. Yo yo. Son suladığımızda bakın o videoyu gerçi bunun sonuna eklerim, oradan bakın arkadaşlar. Çalışma adına hiçbir ibare yoktu bu ağaçlarımızda. Bakın güzel güzel sürgün vermeye başlamışlar. Şunlar da anacın verdiği sürgünler arkadaşlar. Zaten anacın bu yıl son kışın bunları keseceğiz. Onu da çöz babacığım, tutmamış o. Tutmuş mu?
Hayır.
Bakın anacın verdiği sürgüne bakın bir haftada.
Bunu buna bağlayayım mı?
Bağla kökünde kalsın oğlum ip. Gerek olur. Bakın arkadaşlar bu erkek. Görüyor musunuz? Sürmesini. Yok buna da yaptığımız iş değmiş. Bakın görüyor musun Yavuz?
Hı.
Sürgünü. Çalışmaya başlamış. Şu altta da var oğlum, onu da al.
9 tane.
Dur hele. Sök, yok tutmamış. İki tane vurmuşuz, ikisi de tutmamış.
Bakın bu tutan aşımız arkadaşlar. Tutanlar güzel. İşte bu yıl böyle. Şey yap babacığım. Makas al. O traktörün cebinden makas al. Bu ağaçların şu sürgünlerini iyice azalt. Açsın da bağla.
Açsız olanlar mı?
Aynen, uzun olanları bağla. Zaten kısa olanları bağlayamazsın. Yok, sadece uzunları bağla. Evet. Sürmeye başlamışlar. Çalışmaya başlamışlar. Önümüzde daha uzun günler var. Bakalım nasıl ilerleyecekler. Bunları bir daha süreriz. Bakın bu da arkadaşlar. Yine aşımız. Şimdi şu aşı tamam. Buna iki tane aşı yapmışız. Şunları bir koparalım önce. Şu ağacın sürgünlerinden bir kurtulalım. Şimdi şu arkadaşlar yedek aşımız. Bunu kırıyoruz. Evet. Şu bize yeter. Bakın güzel de sürmüş bu. Bunu da bağla oğlum.
Buna iki tane vurursun da teki yok bunun.
Ya boş ver abi. Bunun tekini kırdım. O bir tane yeter bize. Zaten amacımız bir tane. Şuna da bakalım. Yani bir haftada arkadaşlar çok güzel çalışmış. Bakın bu da yine çift taşı. Şu bir tanesi. Bu da bir tanesi. Bunu kırmayalım bunu ya. Bu biraz daha büyüsün ya. Ağaç kalın. Gerçi kırsak mı ki ya? Bilemedim ki şimdi. Kalsın ya.
Yeter mi?
Yeter oğlum. Yeter, onu da bağla babacığım. Artık Yavuz da yavaş yavaş öğrenecek bu işler arkadaşlar. İşte böyle ufak ufak sorumluluk verirseniz bir gün bakarsınız ki boynuz kulağa geçmiş. Bakın sürmeleri çok güzel. Evet. Sevindim bakın şimdi. Bakın şuna. Bağla bakalım. Oradan değil. Az da alttan. Heh, tamam. Tam oradan hafif bağla.
Çok çekme. Eğilmesin. Bu fide şimdi var ya, bu aşı. Sen nasıl istersen öyle büyüyecek. Hafif bırak. Tamam tamam, öyle bağlı oğlum. Bir düğüm daha at. Şu iki taneyi de bağla. Şu kuvvetli olanlar oğlum. Ondan sonra alt sıraya dön. O alt sırayı da ben ilacı bitirene kadar sen de bitir. Çıkıp gidelim babuş. Şuna da bak oğlum bak Yavuz.
Tamam.
Şunu da bağla. Evet. Son durumu görmüş oldunuz arkadaşlar. Sudan sonraki işte hem ilacını veriyoruz hem de aşıların bakımını yapıyoruz ki artık tutan tutmayan bütün aşılarınızın iplerini çözün arkadaşlar. Bu dakikadan sonra ağacınızı, anacınızı boğar ipler. Yani tutan tuttu, tutmayan zaten velet halin amin, ona yapacak bir şey yok. Dediğim gibi iplerinizi sökün. Anaçlarınız hiç olmazsa zarar görmesin. Ki biliyorum aşı tutmama oranı çok fazla bu yıl arkadaşlar. Ben de bile gösterdim size. İki tane aşı yapmışız, ikisi birden tutmamış. Ki tek sebebi arkadaşlar iklimden kaynaklı. Gözlerimizin taze olmasından kaynaklı. Yani daha böyle gözlerimiz olgunlaşamadı bir türlü bu sene. Aşıda böyle problemler yaşadık. Olsun, yani bir yıl geç yapmayla aşıyı bir şey kaybetmeyiz arkadaşlar. Aşımız tuttuktan sonraki evrede yine o açığı kapatacaktır. Ona o konuda müsterih olun. Dedikten sonra tekrar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.